Herkese merhaba arkadaşlar. Legend Tureg ekranlarına hoş geldiniz. Bugün uzun süre sonra Wartune Ultra'ya girdik. Biliyorsunuz S yedideyim. Freyja, Randur, Gökhan, Yunus. Araf'a geçmişiz. Benim haberim yok. Uzun zamandır girmiyordum. Çarda kim vardı onu da bilmiyorum. Bir gireyim dedim. Ee, Element ormanını yapalım dediler. Ben de tamam yapalım dedim. Hem de video çekeyim. Şuradan X P kağıdı var mı? Sizler nasılsınız inşallah? Ben iyiyim. Marketten bağlı elmasla bir tane alalım. Ben tamamım. Gökhan yine işte. Gökhan yine işte. Atak giriyoruz. Atak girelim bakalım. Yunus dedi atak girelim. <clears throat> Unutmuşum, bayağıdır girmiyordum. Sizler nasılsınız inşallah? İyisinizdir. S G'miz bir milyonu geçmiş. Sıralamada zaten kişisel güç yine bakarız. Bayağı değişmiş. Başa bir şeyler olmuş. Bakmaya fırsat olmadı. Dedim bir video açayım. Hemen oradan bağlayalım. Ha, Elibeyt girdi. Önceden güzeldi. Yaklaşık altı ay beş ay falan oldu. Emre vardı. Emre ile beraber oynuyorduk. Emre nerelerde acaba? Şunu kapatayım. Şunu da kapatayım. Şunu da kapatayım. A F K'den alayım.
La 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 la. Güzel geçti. Te Araf'ta o zamanlar biz Araf'ı geçemiyorduk ya. Yapma ya. O iyi öldü, güzel. Şu an Araf çok rahat geçiliyor. Benim hani e, oynaya, oynadığım zamanlarda şu an Araf'a yeni başlamıştık. Setimiz yeni bitmişti. Araf atacaktık. Şu an Araf çok rahat geçiliyor. Herkes bir milyon S G olmuş. Dedim bir video çekelim. Araf. Araf'tayım. Bayağı etkinlik, etkinlik bayağı bir şeyler var. Altın verdi. X P kimse alamadı sanırım. Ve atak giriyoruz yani hiç def girmeden çok rahat bir şekilde kesiliyor. <clears throat> Benim en son oynadığımda bakalım ne çıkacak. Kerberus mu? Yoksa Kerberus çıktı ya. Şöyle A F K yapalım bakalım ne vuracak. Kanka onu vurmasaydım ya. He, soru işareti kimdeyse onu vuruyordu, doğru. Çok rahat geçildi. Elinize sağlık. Deneme vardı. Deneme kulesi vardı. Bakalım onlar açsın, ondan sonra ben açayım. Biliyorsunuz çok şanssızdım. otuz çıktı yine. Her zamanki gibi. Bizim kaderimiz. Şimdi zaten bunlar bitmiş. Atölyeye bir bakalım, bir birleştirme. Amblem. Aynen. Ruh bariyeri.
Zaten bunları yapmış. En son haline gelmiş. Şöyle çarı bir inceleyelim. Taşlar yükselmiş. İşte amblem o zaman biz yap yeni başlayacaktık, kesemiyorduk. Şu an çok rahat yapılabiliyor. Şöyle özel, özelliklerden on beş seviye olmuşuz. Ruh bariyeri seksen full olmuş. Kader isabet on yedi, koruma yedi seviye, ejder dövmesi sekiz bölmede üçüncü seviyeye gelmiş. Zeka beden, zeka zırh, zırh, zeka zeka zırh şeklinde. Onur seviyesi yüz seksen beşe gelmiş. İmparatorluk Mareşalini daha da yükselir bu tabii ki. Şimdi ben dokunmayayım. Ejder ruhu gelmiş. Ejder ruhu yoktu benim o zamanımda. Ehl-i Beyt'le yüzükler altı seviye olmuş. Başka güzel. Şuraya davet yazayım. Davet. Bayağı iyi. Kulak kabus girelim hemen. Hazır. Millet. Perileri merak ediyorum. Ne yaptı acaba? Çoğu kişi morlamıştır belki. O morlamışlar ya. Ferdi Kadıoğlu, Latif. Şu Kurset Sage'de herhalde bizim eski neydi o? Ee, unuttum ya. İsmini de unuttum adamın. Ferdi ile Latif bayağı basmış. Onlara bir bakalım. Ne yapmışlar, ne etmişler. Ya bu oyunda görev bitmez ya. Yine şey kim bilmiyorum ama L D Drago. Freja bir milyon yüz küsür K S G olmuş. İyi, güzel. Bayağı iyi. Girmişken şu görevleri de yapalım. Bir video çekeyim dedim. Uzun zaman oldu. Hem o fırsatta değerlendirelim. Önce öfkeye bastık. Keşke basmamıza gerek yoktu. Aha. Neyse, öndekileri düşürürlerse ben de arkaya vurayım bari. Ne yapayım? Güzel. Temiz attı. Ölür herhalde ya, aynen. Kasmıyor oyunda, rahat. Bayağı iyi.
Ya yine öfkeye alışkanlık, bak erken bastım ya. Neyse. Öfke kazanımı yapmaz sanırım. Combo açıldı. Combo yaparız belki. <coughs> Ay, elhamdülillah. <coughs> Güzel öldü. Perimiz yüz altı K S G olmuş. Kimdi o? Bir tane şu büyücü vardı bak şu an sağdaki kurset Sagi olanın ismi neydi? Onu unuttum ya. beş ay oldu. Neydi onun ismi ya? Hatırlıyorsanız yazın. Burada bir baş büyücü vardı bizde bir tane. Hadi Ferdi ile e, Latif neyse bayağı harcama yapmışlar sanırım. Ya da çar sahibi değişti, tam bilmiyorum. Bayağı uçurmuşlar. Kendi sıralamamıza da bakalım. Onu merak ediyorum. Ferdi bir milyon yapmış savaşçısını. Ha, başka bir çar vardı. Muhtemelen onu satın aldı. Onun da ismini unuttum. Latif. Büyücü. Şu da büyücü. Aura vardı. Ondan sonra Gangster, Freja, Patikli vardı. Klanları değişmiş. All-Star eski. Muhtar Mania, Ehli Beyt, Suat, Blazer eskilerden var. Hesabın ismi değişmeyenlerden gördüğüm. Günlük hesabı da kasıyor artık. Hesapta kim vardı bilmiyorum. Emre mi vardı, başkası mı vardı? Kişisel onur nasıl? O ilk üçteydik biz ya. Bayağı savaş alanı yapılmıyor herhalde ya. Çakır var çekicilikte. <coughs> At hırsızı bu diye biliyorum, hatırlıyorum eskiden. Canavar ruhu otuz beş bin, elli dört bin. Peri savaşma gücü yüz elli iki yüz K'lar. Evet. Tanrı savaşı olmuş. Bayağı güzel. Bizim kendi çarımızı inceleyelim. Şuradan bir de baskın mı atsam? Baskın atayım mı? Atayım da şey boşa gitmesin ya.
Labirentler yapılı. Gizli alanda neredeyiz? Antik Kale level seksendeyiz. Önerilen S G üç milyon dört yüz. Oha. Oto savaş, oto baskın gelmiş zaten, o iyi. Lan şuraları nelerle uğraşırdık, vay ananı derdin ya. İyiydi. S diyelim. Klanda kimler var? Yok, atmadım. Atalım. Onun haricinde alışveriş festivali. Zaten o bitmez. Bu oyun kuralı. Al gülüm ver gülüm. Emek sıfır. Tamam. Atak diyor. Hmm, atak girelim. Sembolümüz ne? Vay lan, öfke. Hepsi neredeyse full olmuş. Soketlerimiz bayağı iyi. İyi durumda yani. Şunlar bir seviye ama yeteneğimiz dört yüz beş seviye olmuşuz. Neye vermiş? At, saldırı. H P, def, sihirli def. Güzel. Çiftliğe bakalım. Çiftliğe de bir şeyler ekelim dur. Arkadaşlar diyor, önerilen arkadaş geç. Lonca. Hmm. Tam hatırlamıyorum. Kim? Neredeydi? Ne yapıyordu? V I P'miz on beş olmuş. on altı, on yedi. on altıda ne veriyor? Araba veriyor. on yedide de binek veriyor. Vay lan. Ne günlerdi be. Aleykümselam. Onun haricinde şans yıldızı, kaderlerimiz ne durumda? Kaderler full on olmuş. Vay lan. Ey gidi günler ey. Şans yıldıza bakalım.
Koç, kuzu, kurban. Artık ne ararsan boğa, aslan, keklik, yıldız haritası. Ben şu an tam bunların evet, tamam özellikleri veriyor da nasıl yapıldığını, faydasının ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden müdahil olamam. Çarda kim vardı onu da bilmiyorum. Bir gireyim bakayım dedim. Girmişken de bir video çekeyim dedim. Uzun zaman oldu. Dur hazır vereyim. Ben niye hazır vermemişim? Onun harici iyi, bayağı iyi olmuş. Yani kim çarda kim varsa emeğin eline sağlık. Bırakmamış yani. Tabii şunlar para basıyor belli. Binek var. Kırmızı mı? Son seviye değil mi? Bir dakika. Atölyeden bir şeye bakacağım. Birleştirmeden kıyafetlerde bunların hepsi zaten şu an kırmızı. Biz yapmıştık zamanında. Full atak. Şöyle yapsak mı? Bir tane ben tekli alsam mı? Can hiç almıyorum. Ya ben bayağı oldu. He, tamam. <laughs> Tamam kaç beş altı ay oldu rahat ya. <laughs> Vay anasını ya. O devir bitti diyor bak. Sene olmuş iki bin yirmi beş. Sadece şu üç, beş, yediden ee, şey yemeyelim yeter. Skill yemeyelim yeter. Şu yediden de yemezsek yedi sanırım def atıyordu bu da. Atak mı atıyor? <coughs> Vay be, o devir bitti ha. Videonun başlığı ne? Sene olmuş iki bin yirmi beş. O devir bitti. Videonun başlığı bu.
Ey gidi. Bu neymiş? Birbirimizi öldürmeyelim de bir yerde bir özellik daha vardı ya. on iki yirmi beş kattı zaten. Şu an çekiyor <laughs> video. Şu an çekiyorum. Harley Emre'nin ismiydi ya. Emre ne yaptı acaba? Emre kanki nerelerdesin ya? Vay be. Freyja ile Excellence'a da buradan selam olsun. Kankilerim. Onlar da bırakmamış. Çok rahat gidiyoruz. iki milyon üç yüz vuruyor. Ama bir yerde atak yapıyordu bayağı. Combo gitti. Bir combo yapalım dur. Bu, bunun kanaması vardı değil mi? Ben temiz falan da almadım. Bana full atak gir dedi. Lanet attım. Bildiğim skill'lere basayım bari, ne yapayım. Oo, erken atmışım demek. Bu ha, rahat geçti, sıkıntı yok. Bu kalp bir sende titrer.
Allah Allah. Warrior'a bak ya. Warrior da artık lanet atıyor ha. Ben kalkayım mı? Bir de ben kalkayım. Bir öfke şöyle. Bir de şöyle basayım. Şak diyeyim. De bitti. Lan buna vurdurmayaydınız iyiydi ya. Aa, yirmi dört kat mıydı? Ben yirmi beş diye hatırlıyorum ya. Neyse. <laughs> Elinize sağlık. Bu da böyle bitmiş oldu. Şuradan ödülleri alalım. Bir şeyler varsa artık. Etkinlik. Yine her zamanki gibi. Money money money. Hani bana money. Ne veriyormuş? üç yüz elli. Çekirge, tavşan, tüy. Dünya paralara çekirge, tavşan, tüy, tüy veriyor. Elinize sağlık. Ben de videoyu burada bitireyim. Herkes Allah'a emanet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.